Yakında her şey ortaya çıkacak.
Dur! Kim bu Selahattin? Selahattin senin kardeşin.
Her devletin içinde hainler olur Nusrettin. İlk defa bu kadar yakında hissederim.
Selçuklu Hanedanı kanalına hoş geldiniz. Kudüs Fatih Selahaddin Eyyubi'nin nihayet 3. bölüm 2. fragmanı yayınlandı. Peki 3. bölümde neler yaşanacak? Tam da önceki analizimizde söylediğimiz gibi Gabriel, baş üstadı ve Victoria'yı Nusrettin ve İzzet ile işbirliği sayesinde kurtarmak isteyecek. Gabriel, Nusrettin'in oğlu İzzet'e görev verecek. İzzet bu görevde başarısız olacak. Fragmanda Selahattin İzzet'e hançer çekiyor gibi gözükse de Gabriel İzzet'e başarısızlığından dolayı hançer çekecek. Melik Selahattin ise Nusrettin'i köşeye sıkıştırmış gibi gözükse de Nusrettin Gabriel'in askerleri sayesinde oradan kaçacaktır. Sultan Zengin'in Nusrettin'in boynuna kılıç dayamasının sebebi ise şüphelenmesinden değil talim yaptıklarındandır. Turanşah babasına karşı kinlenmişti. Sırrın aşikar olmasıyla Turanşah bu sırrı gizli tutabilecek mi? Turanşah sırrı aşikar etmese bile iki kardeş arasında yine rekabet büyüyecek ve artacaktır. Videomuzun sonuna geldik. Kanalımıza abone olmayı, videomuzu beğenmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.